Yavru ve erkek bir muhabbet kuşu sahiplendim. İlk aylarda çekimser olsa da 5-6 ay geçtikten sonra aramızdaki bağ kuvvetlendi. Artık kendisini sevdirmeye başladı. Birkaç gün öncesine kadar her şey güzel gidiyordu. Ancak son günlerde kuşum tuhaf davranışlar sergilemeye başladı. Sanki beni hiç tanımıyor gibi ona yaklaştığım zaman saldırgan tutumlar sergiliyor. Kafesine elimi soktuğumda hemen ısırmaya çalışıyor. Acaba ona karşı aramızdaki güven duygusunu zedeleyecek bir davranış mı sergiledim? Muhabbet kuşu beslerken en sık karşılaşabildiğimiz olumsuz vakalardan biri. Genellikle bu olumsuz durumunda ona karşı sergilediğimiz davranışlardan kaynaklandığını düşünürüz. Ama arkasında yatan sebep farklıdır. Muhabbet kuşumuz artık yavruluk evresinden çıkarak yetişkinlik evresine geçmeye başlamıştır. Bunun etkisiyle de bize oldukça garip görünen ancak kendi doğasında normal olan bu davranışları sergiliyor. Peki bu süreç her zaman devam mı edecek? Onun için ne yapmam gerekiyor? Bu sorulardan önce kızışan erkek kuşlarımızda görebileceğimiz fiziksel ve davranışsal değişimleri yakından inceleyelim. Kızışma yani eş olma dönemine giren erkek muhabbet kuşlarımız normal zamanlara göre daha sinirlidir. Onları sevmeye çalıştığımızda elimize saldırabilirler. Kafeslerini yuvalama alanı olarak gördükleri için bizden korumaya çalışırlar. Eğer eşleri yoksa kafeslerindeki oyuncakları, evdeki objeleri aynadaki yansımalarını eş olarak görebilirler. Onların eş zannettiği objelere dokunursak elimizi ısırabilirler. Eş zannettikleri oyuncaklara, objelere, aynalara, hatta el ve ayak parmaklarımıza bile kur davranışları sergileyebilirler. Zaman zaman kur yaptıkları yerlere karşı çiftleşme davranışı da sergilediklerini görebiliriz. Kuşumuz bu dönemlerde normal zamanlara göre daha gürültücü ve hareketlidir. Sürekli dışarıdaki kuş seslerine karşı çağrı sesi gönderir. Kendi kendine kur şarkıları söyler.
Normal zamanlarda göz bebekleri büyükken kur yaptıkları zamanlarda göz bebekleri küçülür. Cere olarak adlandırılan burun bölgeleri açık renklerden koyu renklere dönüşür. Kuşumuz eşini besleme içgüdüsüyle objelere karşı yem kusma davranışı gösterir. Kuşumuzda değişimlere neden olan bu kızışma dönemi yılın bazı dönemlerinde artıp bazı dönemlerinde ise azalabilir. Bu süreçlerde ısırmaması için fiziksel olarak ona çok fazla dokunmamalıyız. Gün içinde kafesten salmamız dikkatinin dağılmasını ve kızışma döneminden erken çıkmasını sağlayabilir. Eğer oyuncaklarına çok bağlı değilse, ilk kez kur davranışı sergiliyorsa eş zannettiği oyuncakları kafesten çıkarabiliriz. Eş zannettikleri objelere kustukları yemleri tekrar yerlerse bakteriyel hastalıklara yol açabilir. Kustukları yerleri ve kafes altını sık sık temizlemeliyiz. Eğer yumurta maması, haşlanmış yumurta, dalları gibi kızıştırma etkisi olan besinler veriyorsak bir süre azaltmalıyız. Tabii ki bu süreçte yapabileceğimiz en güzel çözüm eğer imkanlarımız elverişliyse kuşumuza eş almak olacaktır. Erkek kuşumuz kızgınlığın etkisiyle dişi kuşla eş tutarak doğal döngüsünü yaşayacaktır. Eş olmadan önce objelere sergilediği kur davranışlarını artık eşine karşı sergileyecektir. Aynalara ve oyuncaklara kustuğu yemleri bu kez eşini ve çocuklarını beslemek için kusacaktır. Ve her yıl bu döngü devam edecektir. Umarım bu video erkek kuşlarınızdaki kızgınlık dönemi belirtilerini anlamanız açısından sizler için faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.